Torbada birden ona kadar numaralandırılmış kartlar var. Şöyle yazarsak. Daha sonra öğrenci buradan bir kart seçiyor. Örneğin beş kartını seçtiğinde bunu çıkarıp yerine bunun iki katı kadar, yani on tane bilye atmaktadır. Buna göre üç kart çekme işlemi yaptıktan sonra torbada kalan kartların üzerindeki sayıların toplamı ile bilyelerin toplamı yetmiş beş oluyormuş. Başlangıçta, yani şu an başlangıç diyelim. Başlangıçta hiç bilye yok. Kartların toplamı da, bunların hepsini toplam işlemini yaparsak on tane karta birden ona kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü iki idi. on ile iki sadeleşti. Buradan elli beş çıkıyor. Şu anlık kartların toplamı elli beş. Daha sonra üç kart çektikten sonra toplamları yetmiş beşe yükseliyormuş. Yani yirmi kadar bir artış var. Başlangıçta elli beş kart numarası sıfır bilye elli beşti. Daha sonra yetmiş beşe yükselmiş. Şimdi bir kart seçtiğimizde, mesela örneğin üç kartını seçtiğimizde üç azalacak. Onu çıkaracağız. Ama yerine altı bilye ekleyeceğimiz için altı artmış olacak. Dolayısıyla üç kadar bir artış gösterecek. Yani hangi kartı seçersek o kadar artış gösterecek. Dolayısıyla toplamda yirmi artış göstermesi için, toplamda yirmi artış için toplamları yirmi olan üç tane kart seçmesi gerekiyor. Çünkü dediğimiz gibi üç kartını çektiğinde üç azalacak ama iki katı kadar artacak. Dolayısıyla kendisi kadar artmış oluyor. Toplamda yirmi artması, artması için de üç kartın toplamının yirmi olması gerekiyor. Şıklara baktığımızda üç kart hangi üç kart çekilmiş olabilir? Toplamları yirmi olanı bulmaya çalışacağız. B şıkkında üç, yedi, on seçilirse toplamları yirmi olduğu için bu kartlar seçilmiş